Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Benim yaptığım gibi oyunu multi şekilde birden fazla kez açabilmek için size UgPhone'u önereceğim. Uygulamanın kurulumu çok basit. Hemen buradan Google'un arama kısmına UgPhone yazıyoruz. Ardından ilk gelen siteye giriyoruz. Sitesine geldikten hemen sonra buradaki gördüğünüz seçeneklerden hemen hemen her şeyi zaten öğrenebiliyorsunuz. Buradan örnek veriyorum, planlara geldiğinizde ise pek çok planı görebiliyorsunuz. Hemen ben ana sayfaya gidip oyunu Windows'uma indireceğim. İndire tıkladıktan sonra böyle bir ekran açılıyor ve indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Setup'ını açtığımızda ise buradan İngilizceyi seçiyoruz, OK diyoruz ve ardından kurulumu tamamlayıp bitirdikten sonra uygulamaya giriyor. Hemen ardından uygulamayı açtığınızda zaten ana ekran direkt olarak geliyor. Ben burada dört tane telefon aldım. Bu şekilde dört farklı hesaba giriş yapıp oynayabiliyorum. Nasıl çalıştığını siz de görmüş olun. M M O R P G'ler hem P C'de hem de mobilde, özellikle de mobil olanlar ne kadar eğlenceliyse o kadar da vakit alıyor. Bazen telefonumuz kasılıyor, bazen de şarjımız bitiyor. Bazense sadece bir mola vermek istiyoruz ama oyunu kapatamıyoruz. Çünkü auto grind olayı bizi bitiriyor. Bu sorun size de tanıdık geliyorsa çıkacağınız zaman uygulamayı kapatsanız bile siz gece uyurken çıkış yaptığınızda bile hesabınız otomatik farm atmaya devam eden bir uygulama olan UgPhone sistemini deneyebilirsiniz. Basitçe söylemek gerekirse bulut tabanlı bir sanal Android telefon. Peki bu ne anlama geliyor? Bu UgPhone üzerinde başlattığınız herhangi bir oyun veya uygulamanın sizin fiziksel telefonunuz kapalı olsa bile yirmi dört saat boyunca biraz önce söylediğim gibi otomatik olarak oynamaya devam etmesi demek. Bunu yaparken de ne telefonunuzun ne de bilgisayarınızın pilini tüketmeyecek. Cihazınızı da ısıtmayacak. Sabah uyanıyorsunuz ve karakteriniz gece boyunca kasılmış halde hazır olarak sizi bekliyor. Varsayalım oyunu arka planda kapattınız. Telefonunuzu da kapattınız, hatta UgPhone uygulamasını bile tamamen kapattınız. Ama o sizin için çalışmaya devam ediyor. UgPhone'un ikinci bombası ise çoklu hesapları aynı anda çalıştırma yeteneği. Eğer benim gibi birden fazla hesaba aynı anda kasmak istiyorsanız ya da diğer yandan farklı oyunlarda ilerlemek istiyorsanız UgPhone ile tüm bu hesapları eş zamanlı olarak yönetebiliyorsunuz. Bu sizi ciddi anlamda zamandan ve emekten tasarruf ettiriyor. Ayrıca UgPhone en son çıkan oyunlar ve uygulamalar için optimize edilmiş durumda ve en çok önerilen model ise G V I P modeli olarak öne çıkıyor. Bu modelde Android on ve on ikiyi kullanabiliyorsunuz. Yani her zaman güncel ve yüksek performanslı bir sanal cihazda oynamaya devam ediyorsunuz. Şimdi gelelim en iyi kısımlara. UgPhone'u Denemeden karar vermenizi istemiyorlar. Bu yüzden tüm kullanıcılara özel tam olarak dört saatlik ücretsiz deneme süresi sunuyorlar. İndirin, deneyin ve yirmi dört saatlik otomatik oynamanın tadını çıkarın. Ama benim takipçilerim her zaman daha fazlasını hak ettiğini düşündüğüm için videonun hemen altındaki açıklama kısmına bıraktığım benim özel davetimi kullanarak UGPhone'a katılan herkese tam olarak dört yüz seksen sekiz elmas ödülü verilmiş olacak. Bunu kaçırmanızı istemiyorum. Hızlı şekilde uygulamaya kayıt olarak Multifarm'a başlayabilirsiniz. Nightcrows, Hit iki, Odin Valhalla Rising, V dört gibi oyunların en son çıkan versiyonunu şu an oynuyoruz. Muhtemelen Legend of Yamir'de aynı olacağını düşünüyorum. Aslında oyuna başlarken bu durumla karşılaşacağımdan adım gibi emindim. Ama içten içe farklı olmasını da ummaktan içim daraldı. Bu oyunlardaki otomasyon sistemleri her ne kadar sevsem de otuz ve kırk seviyelerine geldiğinizde slotları bir bossmuş gibi kesmeye başlıyorsunuz ve bundan dolayı da S P sıkıntısı, yani mavi potunuzun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Düz vurarak slotları kestiğiniz ve bilerek, kasten, isteyerek oyuna S P potu eklenmemesi yapımcıları bir duvardan diğer duvara vurma isteği uyandırıyor. M M O R P G'lerde genelde mavi pot dediğimiz, yani o skill'leri kullanırken ki harcadığı enerji bir metadır. Skill'leri kullanırken buna ihtiyaç duyar. Bunun olmadığı zaman da o oyun hiçbir şekilde ilerlemez. Bu oyunda yine koskocaman bir fiyaskoydu. Diğer patlayan oyunların mirasını ilerletmeye çalışan bir oyun. R N G üzerine kurulmuş pay to win sistemlere gelirsek bu tarzın genellikle artık meta problemi bu oluyor. En büyük sebebi gacha sistemiyle R N G sistemini birleştirip her şeyi çok daha zorlaştırıp önümüze sunuyorlar. Biz de bunu afiyetle yiyoruz. Örnek olarak kostüm sandığınız var diyelim. Bu sandıktan dereceye göre bir R N G'niz var. Şöyle ki bir sandığınız var. Bunun içinden de R N G'ye bağlı olarak kart atıyor. Örnek veriyorum Rare, Epic ya da Legendary olarak. Bunlardan birini attığı takdirde yine örnek vereceğim. Epic attı diyelim. Epic kartın içinden de yine R N G'ye bağlı olarak Uncommon ya da Rare tarzında yine kostümler çıkmaya devam ediyor. Yani aslında R N G'nin de R N G'si var oyunda. Bunun garanti olarak veren versiyonu da var. Üzerinde yazanı garanti ediyor ama normale göre fiyatı daha fazla. Sonuç olarak oyun hiçbir noktada sen bizim oyuncumuzsun, bu kadar acımasız olmayalım demiyor. Bulduğu yerden geçirmeye devam ediyor. Oyuncu sayısı beklediğimin çok çok altında kaldı. Server sayısının aslında çok olmadığı, iki ana sunucunun altında altı tane server olduğu, yani toplamda on iki serverın olduğu bir oyun. Benim bulunduğum Tempus Honor serverında neredeyse herkes Türk ve binlerce kişinin olması gereken serverın sunucusunda hiç para yatırmadan hemen hemen her yerde solo şekilde ilerleyerek karakterler arasında yüz doksan birinci sıradayım.
Genel olarak serverdaki guildlere baktığımızda da hep aynı guild isimleri gözünüze çarpıyordur. Çeşitlilik olmadığı gibi oyuncu sayısını da bu şekilde net olarak görebiliriz. Oyunun ilk günlerinde böyle bir oyuncu sayısıyla iki üç ay sonrasını düşünmek istemiyorum. Muhtemel olarak kalan kişiler de yine iki üç ay sonrasında tamamen bırakacaktır diye düşünüyorum. Oyunda büyük bir sorun çıktı. Yani sürekli olarak insanlar kickleniyor. Yani oyun oynarken pat diye kicklendiyseniz geçmiş olsun, bu hataya siz de maruz kaldınız. Özellikle platform değiştirenler oyundan uzaklaştırılıyor. Bunun büyük bir hata olduğu düşünülse de bu büyük bir sorun. Çünkü oyuna tekrardan erişemiyorsun. Bütün erişimin kısıtlanıyor. Söylediği yönergeleri takip etsen de düzelmeyen önemli bir problem. Yani hiçbir şekilde oyuna giremiyorsun. Tamamen kilitleniyor. Benim de aynı şekilde alt hesabım kilitlendi ve giriş yapılamıyor. Ekranda gördüğünüz ticket bana ait. Ticket'ı attığımda bana yapılan dönüşte ise sırasıyla talepleri aldıklarını ve bekleme süresinin de uzayacağını söylüyorlar. Yani üç güne mi beş güne mi açılır bunu bilemiyoruz ya da daha fazla mı sürer emin değiliz. Yeni hesap açsan kicklenen hesabı geçersin, öyle bir durum var ortada. Bu altından kalkılması zor bir sorun gibi duruyor. Nasıl halledilir en ufak bir fikrim yok açıkçası. Dipnot düşmek istiyorum. Oyuna iki bin yirmi dörtte pre-register yaptığım hesabımla giriş yapamıyorum. Oyun yetkisiz erişim hatası veriyor. O nedenle yeni hesap açıp oynamak zorunda kaldım. Düzelir diye bekledim. Ne yazık ki bu hata da çözülecek gibi durmuyor. Küçük bir şekilde de karakter dengelemesine değinmek istiyorum. Oyunda genelde pay to win olan oyunlarda özellikle pek karakter dengelemesi umursanmaz. En işe yaramaz sınıfta bile pay to win yaptığında herkesi kesebiliyorsun. Bu nedenle bu başlık üzerinde uzun uzadıya durmaya da gerek yok. P V E'de oyunun bitki örtüsü neredeyse ranger sınıflar oldu. Genellemeye vurursak her yerde range sınıflar var. Melee klaslar sıralamaya dahi giremiyor. Çok zor şartlar altında oynamaya çalışıyorlar ve görevleri de çok yavaş ilerliyor. Böyle bir ortamda da oyunun endgame'i bir noktada sıkışmış oluyor. Oyunun en önemli fiyaskosu olduğunu düşündüğüm Türkçe çeviriye de değineceğim. Oyunu Türkçe olarak sunuyorsun ama bu kadar amatörce bir şekilde de oyuna entegre edileceğini düşünmezdim. Umarım bunun bir açıklaması vardır ve bu açıklamada firmayla anlaşamayıp kendilerinin Google Translate kullanmasıdır. Diğer türlüsü, yani Türk firmasıyla anlaşıp bunu Türk firmasına yaptırmaları hiçbir şekilde açıklanamaz ve son zamanlarda gelen, gelecek olan M M O R P G'lerin de kısa bir özeti gibi bir durum ortaya çıkıyor. Alakası olmayan cümleleri her yere eklemişler. Sonradan da çoğu kişi oyunu zaten İngilizceye çevirse de bu gerçekten tam bir fiyaskoydu.
Oyunun metası tamamen vur kaç. Başka bir meta yok. Bu oyunlara ben direkt olarak ölü doğan M M O R P G'ler diyorum aslında. Güzel marketing kampanyası yürütülüp balinaları üzerine çeker, milyonlarca dolar kazanıp yapımcıların bile umursamadığı server ve yapım maliyetini çıkardıktan sonra keyfine açık tuttukları, hatta zarar etmeden üç beş kuruş da kazandırıyorsa gerçekten kapatmaya üşendikleri bir oyun tarzı. Dolayısıyla oyunun ömrünü gerçekten böyle uzun görmüyorum, yani aylarla sınırlı bir ömrü olacak. İlerleyen zamanlarda bunu çok daha net görebileceğiz zaten. Oyuna puanım on üzerinden iki. Bu iki puanı da sevdiğim birkaç sistem olduğu için verdim. Harici olarak klasik bir Kore M M O'su. Kızların orasının burasını sallandığı, dekolte sınırının olmadığı, insanları maddi olarak sağmaktan başka bir işe yaramayan dümdüz bir mezarlık oyunu. Oyuna şans verilmesi gerekiyordu. Denedik, bu şansı verdik ve bu oyunda şansını kullanamadı. Düz yolda yürürken slotlardan interrupt yediğiniz, zamanınızı harcamamanız gereken bir oyun olarak görüyorum. Netmarble yine şaşırtmadı açıkçası. Kaldığı yerden de adından söz ettirmeye devam ediyor. Bol bol da kulakları çınlıyordur diye düşünüyorum. Bu oyunu da es geçtiğimize göre önümüzdeki oyunları bekliyor olacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.